Biliyor musunuz, sürdürülebilirlik kelimesiyle ilk tanıştığımda ortaokuldaydım. Bir kompozisyon ödevi üzerinde çalışıyordum. Konumun ne olduğunu dürüstçe hatırlamıyorum ama bu kelimenin bana ne kadar büyük ve vizyoner geldiğini hatırlıyorum. O zamandan beri hem hayatımda hem de işimde zihnimde hep bir yeri oldu. Çocukken kendi kendime sorardım. Bir projenin başarılı veya karlı olması yeterli mi? İşte o zaman fark ettim. Sürdürülebilirlik, yaşamın ve çevrenin her yerine dokunan bir gerçeklik. Şunu sorgulardım. Tamam, bu proje şimdi karlı görünüyor. Peki uzun vadede nasıl sürdürülebilir kalabilir? Çevresine ve paydaşlarına ne gibi bir etkisi var? Zihnim küçücük, günlük durumlardan dünya çapındaki sorunlara kadar hızla ilerlerdi. Hükümetlerin bunu nasıl yönettiğini merak etmeye başladığımda kendimi İkinci Dünya Savaşı tarihinin ve sonrasının derinliklerinde buldum. Özel hayat daha da zorlayıcı geldi. Oradaki sürdürülebilirlik sadece mantıkla ilgili değil, psikoloji işleri gerçekten karmaşıklaştırıyor. Daha sonra ekonomik sistemleri ve dünyanın nasıl değiştiğini öğrendikçe hem liberal hem de Keynesyen fikirlerin aslında sürdürülebilir bir gelecek bulmakla ilgili olduğunu fark ettim. 2000'lerden sonra iklim değişikliği ve ekolojik dengesizliklerin ön plana çıkmasıyla sürdürülebilirlik çevre için popüler bir kelime haline geldi. BM, AB ve diğer uluslararası kuruluşlar da devreye girdi ve bu büyük bir ivme kazandırdı. Ama asıl mesele şu, sürdürülebilirliği sadece çevre için kullanmanın yeterli olduğunu düşünmüyorum. Bir sürecin devam etmesi onun gerçekten sürdürülebilir olduğu anlamına gelmez. Eğer yanlış, kusurlu veya zararlıysa sayılmamalı. Süreklilik gerekli olabilir ama yeterli değildir. Gerçek sürdürülebilirlik denge, her açıdan farkındalık, verimlilik ve kalite demektir. Hepsi birlikte çalışır, hepsi zamanla kalıcı olur. Asıl önemli olan yaşamı, dünyayı, hatta uzayın kendisini sürdürülebilir bir şekilde daha iyi ve daha değerli hale getirmektir. Geri kalan her şey bundan sonra yerine oturur.